أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Ey mülkün sahibi Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de onu çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindedir. Muhakkak ki sen her şeye kadirsin.
Değerli izleyiciler, hepinize saygılarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Ramazan ayının feyizli ve bereketli geçmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Efendim, bugün oruç bağlamında iman, ibadet ve ahlak ilişkisi üzerine konuşacağız. Tabi iman, ibadet ve ahlak kavramları dinin temel esaslarını oluşturur. Dinin adeta temel yapısını, ana iskeletini oluşturur. Din iman ile başlar, ibadet ile gelişir ve ahlak ise adeta dinin meyvesidir. Şimdi din kavramına bile baktığımızda, şöyle din kelimesini Arapça olarak yazdığımızda bu kelimeyi din de okuyabiliriz, deyn de okuyabiliriz. Deyn, borç demek malum. Din ise bir inanç ve ibadetler, keza bir ahlak sistemi. Öyleyse dindar insan aynı zamanda borçlu insan demektir. Kendisini borçlu hisseder dindar insan. Kime karşı borçlu hisseder? Öncelikle Rabbine karşı. Çünkü onu yaratan O'dur. Onu birçok nimetlerle donatmıştır. Her şeyden önce sağlık, afiyet lütfetmiştir. Öyleyse müminin Allah'a karşı borcu vardır. Sonra devletine, milletine karşı, eşine, çocuklarına, komşularına karşı borçları ve bir takım görevleri vardır. İşte din aslında insanın kime karşı borçları varsa, kime karşı görevleri varsa onları belirliyor. Medine ise bir bakıma Medine kavramı dinin bütün boyutlarıyla yaşandığı yer. Ya da borç kavramından alırsak borcun ödendiği yer, borçların ödendiği yer demek. Malum Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hicretinden önce hicret ettiği şehrin adı Yesrib idi ama hicret sonrası adı Medine oldu. Medinetün Nebi oldu. Yani hicretle birlikte din orada artık bütün boyutlarıyla yaşanmaya başlandı ve inananlar önce Rabbine karşı, ondan sonra devletine, milletine karşı borçlarını da öder hale geldi. Öyleyse Medine adeta borçsuzlar şehri. Ahlakın ve hukukun bütünüyle yerleşmiş olduğu şehir diyebiliriz. Aslında medeniyet kavramı da buradan gelir. Öyleyse gerçek anlamda medeniyet hak ve hukukun çiğnenmediği, Hak ve hukukun, herkesin hak ve hukuka riayet ettiği bir sistemin adı diyebiliriz. Şimdi değerli izleyiciler, din dediğimiz kavram ve din dediğimiz alan aslında soyut bir kavram ve soyut bir alan. Elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. Ancak bu soyut alan Kur'an-ı Kerim'in şeair dediği şeylerle adeta elle tutulur, gözle görülür hale geliyor. İnne safa vel mervete min şairillah. Safa ve Merve Allah'ın şiarlarındandır. Şiar ne demek? Sembol, alamet, nişan demek. İşte o soyut dediğimiz alan, dini varlık alanı aslında Kur'an-ı Kerim'in şeair dediği dini uygulamalarla adeta elle tutulur, gözle görülür ve yaşanır hale geliyor. Bu anlamda Safa ve Merve dinin şiarlarından, Kabe dinin şiarlarından, namaz dinin şiarlarından, içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı ve onda tuttuğumuz oruç, mübarek geceler, Kadir Gecesi ve öteki geceler hep dinin şiarlarından. Türkçe'de kullandığımız şuur kelimesi de aslında aynı kökten türeyen bir kelime. Şuur ne demek? Bilinç demek. Öyleyse bir müminde hangi oranda dinin şiarları mevcut? O oranda şuurlu bir mümindir diyebiliriz. Efendim namaz yok mu? Oruç yok mu? Diğer ibadetler yok mu? O mümin bir bakıma o oranda bir şuura sahip demektir. İman var ama o iman aslında onun iliklerine henüz nüfuz edememiş, ibadete dönüşememiş, ibadetlerine yansıyamamış demektir. Bu anlamda iman, ibadet ve ahlak gerçekte birbirini tamamlayan kavramlardır. Birbirini tamamlayan alanlardır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette "Ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takvel kulub" buyurulur. Kim Allah'ın şiarlarına saygı gösterirse işte bu kalplerin takvasındandır.
Buyurulur. Şimdi öyleyse dinin şiarlarına sahip olmak ve bu şiarları uygulamaya dökmek, ibadete dönüştürmek, imanı ibadete dönüştürmek bir müminin sahip olması gereken takvanın göstergesidir. Takva ne demek? Bir bakıma evet Allah korkusu diyoruz ama üst düzey Allah bilinci, üst düzeyde bir sorumluluk bilinci, duyarlılık dolayısıyla hassasiyet, titizlik dini ve ahlaki anlamda. Şimdi oruç kavramına baktığımızda işte Arapça olarak kullanılan kelime same, yasumu, sıyam. Sıyam, oruç demek, oruç tutmak demek. Ne demek bu kelimenin anlamı? Korumak, korunmak, bir şeye karşı kendini korumak ve bir şeyden uzak durmak demek. Öyleyse aslında biz oruç tutmak suretiyle kendimizi koruyoruz. Neden koruyoruz? Kötülüklerden koruyoruz. Her türlü nefsani ve şehevi arzularımıza hakim olmak suretiyle o dini şuurumuzu üst düzeye ulaştırmaya çalışıyoruz. Aslında sadece orucun değil, bütün dini ibadetlerin amacı gerçekte takvadır. Öyleyse Ramazan ayında yaşadığımız o dini atmosfer hep bizim bu şuurumuzu arttırmaya yöneliktir. Bu anlamda Ramazan ayı bir bereket ayıdır, Kur'an ayıdır, oruç ayıdır, mukabele ayı, namaz ayı, teravihlerle hep biz bu şuurumuzu arttırmaya çalışıyoruz. Keza efendim Ramazan'da bir VIP orucu yoktur. Ramazan'da herkes eşitlenir bir bakıma. Bu bütün ibadetlerde böyledir. Camide de, teravih namazlarında da müminler yan yana omuz omuza durarak Allah karşısında eşit olduklarının farkına varırlar. Bir VIP orucu yok dedik. Zengin biri orucunu yarım saat önce açamaz ya da efendim bir bardak su içeyim diyemez. Bu anlamda Ramazan'da herkes Allah nezdinde eşit olduğunun farkına varır. Kimsenin bir ayrıcalığa sahip olmadığını fark eder.
Keza Ramazan ayında bir bakıma herkes egosuyla mücadele ediyor. O nefsani arzu ve isteklerini kontrol altına almaya çalışıyor. Bu anlamda zaten Peygamberimiz Aleyhisselam da kişinin nefsi ile olan mücadelesini büyük cihat olarak nitelemiş. Öyleyse oruç ayı aynı zamanda sabır ayı ve Ramazan'da yaşadığımız bu atmosfer bizim dini şuurumuzu arttırarak amellerimizi de güzelleştirmeyi hedefliyor. Keza Ramazan ayında vermenin ne anlama geldiğini tekrar coşkuyla, büyük bir coşkuyla hissediyoruz. İnsanı en çok mutlu eden şeylerden biri vermektir. Zekat ile, sadakayı fıtra ile biz Ramazan'da aynı zamanda bu hazzı da yaşıyoruz. Efendim, bu anlamda manevi zenginliğini dolu dolu yaşadığımız bir Ramazan ayı, bir oruç ayı geçirmeniz temennisiyle hepinize saygılarımı ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
İstikamet ehli hıfzı haktadır, ermez ziyan. Anın için servi incitmez beyim badı hazan.
Gaflet ile hakkı buldum diyenler, gaflet ile hakkı buldum diyenler, er yarın hak divanında belli olur. Er yarın hak divanında belli olur. Ahirette darikin gördüm diyenler, ahirette darikin gördüm diyenler, er yarın hak divanında belli olur. Er yarın hak divanında belli olur.
Devletliyim deyu fakire gülme, devletliyim deyu fakire gülme. Gülüp denlü denlü kem nazar kılma. Er yarın hak divanında belli olur. Ölüm vardır yahu, sen gafil olma. Ölüm vardır yahu, sen gafil olma. Er yarın hak divanında belli olur. Er yarın hak divanında belli olur. Derviş Yunus söyler galu beladan, Derviş Yunus söyler galu beladan. Mucizat Nebi'den, mürvet Ali'den. Er yarın hak divanında belli olur. Biz de bunu böyle duyduk uludan. Biz de bunu böyle duyduk uludan. Er yarın hak divanında belli olur. Er yarın hak divanında belli olur. Er yarın hak divanında belli olur.